Arkadaşlar merhaba. Bu, bu tarzda çektiğim ilk video. Bu videoda iki bin yirmi üç S D C C'de, pardon, New York Comic Con'da çıkan figürlerin tier listini yapacağım. Böyle bir, e, hazır bir şey buldum. E, ben kendim değerlendireceğim. Funko sodaları, iki buçuk litrelik sodaları, işte bitileri ve şimdi en son çıkan bu V H S kasetleri, e, ayırdım ben. Onları ben toplamadığım için onları en alt gruba koydum. Onları kısaca göstereyim ekranda. İşte şöyle biti set çıkıyor. Şöyle bu V H S seti çıkıyor biliyorsunuz, kasetler artık. İşte diğerleri de böyle sodalarda da bunlar var. Bunları, e, tier listimde en alta dizdim. Kalanlarını sıralayacağız buradan. İlki Dark Magician Girl. Yu-Gi-Oh! Benim çocukluğumun en önemli an-, çizgi filmlerinden, animelerinden bir tanesi. O yüzden bu tabii ki süper ol-, süper oldu. İkincisi X-Men Goblin Queen. Ben bunu hiç bilmiyorum. Marvel'da böyle bir karakter bilmiyorum ama Marvel figürleri genelde güzel figürler. O yüzden buraya koyacağım. Ancak güzel bir figüre benziyor. Üçüncüsü Toxic Avenger. Bunu da hiç bilmiyorum. Bu Marvel mı? Heroes'ta geçiyor. D C sanırım bu. Ee, D C olabilir. Figür çok güzele benziyor ama figürle ilgili çok bilgim olmadığı için onu da iyilere koyuyorum. Üçüncü sırada T-, T M N T Mutant Mayhem var. Ee, Ninja Kaplumbağaları da küçükken çok izlediğim serilerden bir tanesi ama artık benim için eski önemini taşımıyor. Ama figür gerçekten güzel gözüküyor. O da burada. Star Wars Darth Maul. Darth Maul'un bayağı figürü var. Daha doğrusu Star Wars'un da bayağı figürü var. Darth Maul'un da bayağı kendine özgü figürü var. Darth Maul da güzel gözüküyor. Onu da buraya koyacağım. Star Wars'ı da çok sevdiğim için. Star Trek'i ben Star Wars kadar sevemedim. Çünkü hani yaşım o ilk filmleri izleyebilecek seviyeye başlamadı diyeyim. Yetişmedi. Onu E H D'ye koyacağım. O yüzden. Luffy figürü bu tarz, bu üçüncü oldu herhalde. Ace'in vardı. Sonra Roger'ın çıktı. Şimdi de Luffy'ninki çıktı. Ya bu, bu tarz sevenler için gayet güzel figür ama Luffy figürü biraz basit kalmış sanki. O yüzden her ne kadar sevsem de bunu iyilere koyacağım. Bulalım tabi. Luffy'yi ben görmüyorum. Heh, şurada. İyilere koyacağım. Might Guy. Naruto'da Might Guy'ı her ne kadar sevmesem de bayağı güzel bir figür. Bayağı hoşuma gitti. Zaten Diamond çıkıyormuş. Bir de dört bin parçayla sınırlıymış bu. Bayağı güzel bu. Bunu bayağı beğendim. Ee, Might Guy'ı sevmesem de Naruto'yu çok seviyorum. Ama bu kararımı etkileyen şey tamamen figürün kalitesi. Ama heh, burada.
O da burada. Kaptan Amerika, bu ne var içinde? Coin, Pin, Trading Cards. Yani içinden hem e, rozet hem kart çıkıyormuş bunun. yirmi beş bin adet çıkacakmış bundan. Kaptan Amerika'yı da sevmiyorum. Bu figür de biraz basit geldi gözüme ama içinden bu kart ve pin çıkması iyi olmuş. Bunlar bize sonradan Shared Exclusive olarak veya Special Edition olarak belki gelebilir. Ama bunu çok, Kaptan Amerika'yı çok beğenmediğim için, sevmediğim için onu da buraya koyacağım. Şey, buraya koydum hadi. E işte mi bu? E işte koyacağım ya Kaptan Amerika'yı. Çok sevmiyorum çünkü. üç tane Looney Tunes figürü var. Hatta dört, dört tane Looney Tunes figürü var. Looney Tunes figürleri ya her temadan biraz bu convention'da almaya çalışmışlar anladığım kadarıyla. Bunların hepsi de ortalama figür. O yüzden ben bunların hepsini E H'de koyacağım. Dördünü de. bir, iki, üç, bir tane daha vardı galiba. Şu dört. Evet. Justice League Big Barda. Ee, bu da D C figürü ama hiç duymadığım bir karakter. Ee, sanırım ileride belki tanıtılabilir. Bu yeni filmlerden bir tanesine geçebilir. Figür e, güzel duruyor. O yüzden onu da E H'ye koyacağım. Şu sanırım. E H'de. Inuyasha'nın iki tane figürü çıkmış. Ben Inuyasha'yı hiç izlemedim. Bilmiyorum siz izlediniz mi? Ee, ama çok duyuyorum. Genelde biraz daha kızlar daha çok seviyor bu seriyi desem herhalde çok cinsiyetçi olur mu bilmiyorum. Kızlar daha çok izlediğini görüyorum. Ee, o yüzden iki Inuyasha figürünü benim için E H'de kalacaklar. Şöyle. Last Case, Last Insidious. Bunun ne olduğunu hiç bilmiyorum. Bu filmmiş. Insidious diye. Bu normal film mi acaba? Şey mi? Ona hızlıca bir bakayım. Aynen, normal Ruhlar Bölgesi. Hmm. Filmi izlemedim. Bilmiyorum bunu da. Filmi. Siz biliyorsanız siz de yorum yapabilirsiniz ama figür gayet güzel gözüküyor. Bu figürü de H D'ye koyacağım. Evet, güzel gözüküyor. Şimdi bu piz burada Comic Con e, iconslar çıkmış da bunların tam olarak ne niyetle çıktığını ben anlam yani bunların ne olduğunu tam anlamadım. Comic Con bunlar şey mi? Icons olduğu için marka logosu diyeceğim. Pizza Hut diye marka logosu olmaz. Sanırım bunlar şey, Telif hakkı olmadan ne basabiliriz falan diye düşünülüp basılmış şeylere benziyorlar. Yani ben bunları Paolo Pigeon, bunu da duymadım. One Piece'te böyle bir kuş vardı galiba da. Yok, böyle bir kadın vardı gerçi. Ee, bunlar hakkında bir şey yok. O yüzden bunlar olmasaydı olurdura koyacağım. Çünkü yani bilmiyorum ne amaçla çıkmış, ne ifade ediyor. Bize bir şey ifade etmiyor. Belki orada ifade ediyordur. Şimdi bayağı bir bu Heavy Metal Halloween. Sanırım bir tane bu, bunu biraz araştırdım. Halloween diye bir tane heavy metal grubu var. Bin parça, bin parça, bin parça, bin parça üretilmiş. Bunlar hep. Ee, sanırım onlara özel figürler üretilmiş. Dört tane. Figürler çok güzel gözüküyor. Gerçekten hani eğer bu hani doğru baktıysam bir müzik grubunun figürleri ise figürler gerçekten çok güzel. Hepsi Glow in the Dark, işte bayağı güzel, hem de Cadılar Bayramı'na özel temayla da çok güzel yapılmış figürler. Grup hakkında bir şey bilmiyorum. Ben metal dinlemiyorum ama figür olarak çok güzeller. O yüzden iyi bunlara koyacağım onları. Bayağı hoş. Figürler çok hoş gözüküyor yani. Figürler kendi başına. Bunları geçiyorum. Bir de o Freddy Funko'nun o iki o Halloween grubunda bazılarının kostümüne girdiği halleri var. Onlar da burada. Bu iki figür, ikisi de yine çok güzel gözüküyor. Bir tanesi Black Light, bir tanesi normal, aynı kalıp ama bir tanesi Black Light yapmışlar. Bu bin parça limitli. Bunda limit yok herhalde. Yani Comic Con'da verilecek. Yine limit var da. Bu bin kadar az değildir yani. İkisi de çok güzel gözüken iki figür. Bunları da şuraya koyacağım. Çünkü gerçekten ikisi de çok güzel gözüküyor. Guardians of the Galaxy High Evolutionary. Bunu son filmini, Guardians of Galaxy'nin son filmini izlediniz mi bilmiyorum. Ben yani seride en beğenmediğim filmdi ama bakıyorum insanlar çok güzel yorumlar yapmış. Özellikle bu karakter yani hiçbir e, derinliği olmayan çok düz bir karakter gibi geldi bana. Yani villain olarak çok iyi gelmedi. E, çok bir şey de yoktu. Çok beğenmedim. Çok fazla duygusala kaçmış gibi geldi. O yüzden bunu beğenmedim. Karakteri de çok sevemedim. O yüzden bunu H D'ye koyacağım. Bu filmde ben çok sevdiğim bir seri olmasına rağmen bu villain'ı çok beğenmedim. Ghostbusters'ın bu yeni filmi, bunu yeni filmini de izlemedim. Figür her ne kadar güzel duyulsa da bu yeni filmi çok beğenmedim. O yüzden H D'ye koyacağım. O da figür güzel diye. Garfield figürü bayağı güzel gözüküyor. Ama Garfield'la aramda yani artık bana hitap etmiyor diyebilirim. O yüzden bunu da H D'ye koyacağım.
Dungeons and Dragons. Ben bu Dungeons and Dragons'ın özellikle böyle büyük figürlerini çok seviyorum. Ee, bu oyun mu filmden çıkmış bu. Aynen. Bunların hani böyle oyun içerisinde kullanılabilirliği olduğu için ben bunu süperlere koyacağım. Dungeons and Dragons figürlerini seviyorum çünkü. Demon Slayer, bu filmi de bayağı güzel bu arada. Filmi izlemeyen varsa bunu kesin izlesin. Demon Slayer sürekli figürü çıkıyor. Ben şu an bu kadar figürü çıkan başka anime bilmiyorum. Neredeyse her hafta bir tane Nezuko çıkıyor, bir tane şey çıkıyor. Çok fazla figür var bence. Ama bu ikili set de gayet güzel. Hani hiç ikili set yok. O yüzden bunu çıkarmaları iyi olmuş. Ama işte süperlere koymayacağım bunu. Ee, iyi, iyiye koyacağım. Çok fazla Demon Slayer figürü çıkıyor. Onu da söyleyeyim yani. Harley Quinn de aynı şekilde. Çok fazla fanı var. Çok fazla satıldığını da biliyorum. Açıklanmıştı bu da. Ama yani çok fazla olmadı mı Harley Quinn figürü? Bu Comic Con'da da bir tane çıkartalım demişler. Onu da o yüzden e, iyiye koyacağım. E, süpere koymayacağım. Care Bear, bunu bilmiyorum. Türkiye'de var mı hiç? O yüzden bana hiç hitap etmediği için figür de bence olmasa da olurdu. Ichigo, Ichigo figür, Bleach figürleri çok üretilmiyor ama Ichigo figürü çok üretiliyor gibi geliyor bana. Ichigo yani Bleach'te çok fazla üretilebilecek karakter var. İşte kaptanlar var, espadalar var, onlar var, bunlar var. Çok fazla üretilebilecek şeyler var. Ama sürekli Ichigo figürü çıkıyormuş gibi geliyor. Bleach benim çok sevdiğim animelerden olsa da bu figür bana düz düz geldi. Yani çok özelliği olan bir figür gibi gelmedi. O yüzden buraya koyuyorum. Bu sitede son olarak MagnaCut'ta almışlar. MagnaCut'ta orta ya olmasa da olurdu benim için. Bir şey ifade etmiyor. Bu e, şey son bu iki figür kalmış. Bu Stitch şunun, bunu bu yanlış koymuşum. Bunun Chase versiyonu en altta gözükmüştü bu, açayım. Şunun Chase versiyonu. Ee, Indiana Jones varmış da bunu e, hemen bir bakayım. Ben bunu bu listede yok. E, iki bin yirmi üç üç New York Comic Con Indiana Jones. Bunu da göreyim öyle Funko yazacağım başına. Öyle puan vereyim. Şöyle bir Instagram sayfasında bulduk galiba. Ee, böyle bir figürmüş. Figür güzel gözüküyor. Hmm, ama süper değil. O yüzden iyiye koyacağım bunu da. Ee, evet arkadaşlar, bu tier list bu kadardı. Bu linki de aşağıda paylaşacağım. Siz de bakıp tier listinizi yapabilirsiniz. Benim beş tane çok beğendiğim figür var. Ee, bunlar da iyiler. Şu zaten sodaları direkt buraya attım. Ee, tier listim bu şekilde. Hoşçakalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Abone olursanız da sevinirim.